Bir yemek yarışmasında fark ettim ki hangi malzemeyi seçersem seçeyim, rakibim anında ve tereddütsüz beni taklit ediyordu. Ona uyarıcı bir bakış attım ama karşılığında sadece meydan okur gibi bir sırıtış gördüm. Başka çarem yoktu. Arkama döndüm ve kalan malzemeleri hızla topladım. Böylece onun görüşünü engelledim. Tahmin ettiğim gibi tuzağa düştü. Onun Hyper Flicker şişesini kapmasını gördüğüm anda turu kazandığımı anladım. Rakibim tüm yemek süresince yaptığım her hareketi aynen tekrarladı. Sunucu, onun stratejisinin benim yöntemlerimi kullanmak ama üstün teknikle beni alt etmek olduğunu söyledi. Sunucu, jürilere "Bu taklit hile sayılır mı?" diye sordu. Onlar ise kuralları ihlal etmediğini belirtti. Onlara göre iki kişi aynı yemeği yapsa bile tatları farklı olur ve kazananı belirlemek mümkündür. Ben yılan balığını kızartırken fark ettim ki rakibimin yılan balığı daha yumuşak ve sulu olmuştu. Herkes benim kaybedeceğimi düşündü çünkü o tüm süre boyunca beni taklit etmişti. Ben yemeğimi bitirdim. O, yetişmek için aceleyle Hyper Flicker şişesini kaptı ve malzemeleri anında alevle ısıtmayı planladı. Bana kibirli bir bakış attı ve üflemeli ocağı ateşledi. Anında alevler yükseldi.